Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün oyunlarımı tanıtacağım. Şimdi TikTok'tan başlayalım. Ben telefon benimle dalga geçiyor. Subway Surf oynayalım o zaman. Subway Surf'ın neyse, gerçek hikayesi var. Neden söylediyse. Arkadaşlar, Subway Surf'ın gerçek hikayesini anlatayım. Şu reklamı atlayalım. Durun. Şimdi e, Sıvar bu çocuk bir gün e, işte trene boyuyormuş. Bekçiyle karşılaşmış. Ondan sonra bekçi onu kovalarken bu çocuk e, tren altında kalmış. Babası onu unutmamak için onun oyununu tasarlamış. Arkadaşlar bir dakika dur. Bir dakika stok oyun oynayacağım. Ben bu oyunu çok seviyorum arkadaşlar. Hala da sevdiğim oyun. Bu oyunu herkes bir kere oynamıştır. Yorumlarla bekliyorum. Kalp atın be. Bu oyun için kalp atın. Başka bir şey istemiyorum. Bir de abone olun. Başka bir şey istemem sizden. TikTok kanalım da var. Yusuf Kral yirmi beş. Yusuf Kral yirmi beş TikTok kanalım. TikTok'unuz yoksa hemen beni takip edin. Yükleyin, takip edin. Ay, ben pusula alacaktım.
Bir dakika arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Uf. Pusula, pusula. Evet. Çok güzel gidiyoruz arkadaşlar. Sıra şöyle için kalp bir de abone. Başka bir şey yok. İstemez. Size karakterlerimi tanıtayım. Şöyle. Reklam mı çıkmak zorunda? Şöyle. Ya şöyle şöyle. Bir bu. Bir, bir bu. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi, yediye kadar var. Şimdi evet, rastgele seçiyorum, gözüm kapalı. Hayır lan. Yok. Şöyle. Ya bu çıktı. Mecbur bunu seçeceğim arkadaşlar. Seçtik. Ay. Uy. Uy. Arkadaşlar bilerek yaptım. Ya üf be. Şimdi bu, bundan çıkalım, başka oyun oynayalım. TikTok şimdi olmuş mu? Bakalım. Bilmiyoruz. Bilmiyoruz. Okey. Okey. Sana mı soracağım? Evet, bana soracaksın. Yürü git. Gidiyorum, tamam. Nerede açılsın TikTok? Heh bak Yusuf Kral yirmi beş. Benim kardeşim de var bakın. Şimdi. Kardeşim Türk maviş olacak. Hayır bu değil. Şunu açayım.
Bu ne ki? Yok şimdi şöyle. Tam. Şarkı, bir şarkı patlatır mıyız be? Hmm. Ben isterseniz Messenger'dan bulabilirsiniz. Facebook'un da var. Zero Aley aley aley. Aley aley aley. Aley aley aley. Abone abone atmazsanız işte size bu. Bu işte size. Size bu. Evet geliyor. Anladınız mı? Kalbimi söktün yani sonra dedim. Ya. Etmiyor kölde. Bastığım yer cam kırıkları almamanla. Ya nasıl olmaz bu yangın ama. Sen başka yerden mutluyken dönmem. Nasıl bir su sar bana sır tırmanır belki bir bahtımın karası. Bir yarısın kabuk tutsun ve canı bu aletin Şamla ölüm arası yarım sarsılırken bana aydınlanır belki bir gün bu bahtımın karası.
Instagram sayfam da var benim. Söyle beni böyle bırakma köhne bir evde bacım resmin saat geliyor orada. Dönme geri dönme ben aşk ettim tövbe kalbim söktün yerinden dedin ölme. Ya ne oluyor gölge hissetmiyor gölgeden bastım cam almam önlem ayağım olmaz bu yangın ama görmesen başka yerde mutluyken mesela sıkar böyle ben böyle ben gitme köhne bir evde bacım resmin saat geliyor durdu dönme geri dönme ben aşk ettim tövbe kalbim söktün yerinden zor dedim ölme hani alıyor göl hissetmiyor gölden bastığım cam almam önlem hayat yanar sönmez bu yangın ama görmesen başka yerde mutluyken mesele değil dönmem nasıl bir yer çabuk tutsun ve kanasın her gittiğim yaşam Loksan bana aydınlanır belki bu bahtımın karası ya bir yarasın kabuk ve kanasın bu ay aydınlanır belki bir gün bu baht karasıyım. Oo, buradan nasıl çıkacağız? Huu, nereye hapsoldum be? Böyle bak tutma köhne bir evde bacım resmi saat geliyor. Dönme geri dönme ben aşk ettim tövbe kalbim söktün yeniden sonra dedim ölme. Yalnız alıyor gölge çizmiyor gölden bastığım yerden kırıkları almam önlem. Bu yan yanar sönmez bu yangın ama görmesen başka yerde mutluyken mesele değil dönmem. Nasıl bir yarasın kabuk tutsun ve kanasın bu ay yaşamla ölüm arasın. Bana sarsıl okuşum bana sırf belki bir bu bahtımın karası Bir arasın kabuktasın ve kanasın. Bu yaşamla ölüm arası. Yaramı sarsır avuçlarım bana sarıp aydınlanır belki bir gün bu bahtımın karası. Kanası bu yaşam ölüm arası. Yarama sarsır. Yusuf Baba. Bir kalbi. Şehri turluyor. Satıyor. Toz. Radar var. Radar var.